Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda sekizinci bölüm üslü sayıların ikinci testini çözüyoruz hep birlikte. Şimdi ikinin x'inci kuvveti bize beş olarak verilmiş. Hemen buradaki sekiz üzeri x yerine iki üzeri üç yazarsak burası iki üzeri üç x olacaktır. Eksi üç diyelim. Biz şimdi ikinin x'inci kuvvetini istiyoruz. O halde bunu nasıl tabanlarımız eşit olduğunda çarpım durumunda bunları üstünü toplayarak x artı y olarak yazarsak toplam durumunda da bunları ayrıştırıp çarpım şeklinde yazabiliriz. O halde burası da iki üzeri x çarpı iki üzeri iki olacaktır. Şimdi iki üzeri x'in biz zaten beş olduğunu biliyorduk. O halde burası beş çarpı dört çarpı üçten yirmi kere üç eksi altmış olurken burayı hesaplamak istediğimizde her iki tarafın üstünü üç ile çarptığımızda iki üzeri üç x de beş üzeri üçe yani yüz yirmi beşe eşit olacaktır. Şimdi yüz yirmi beşten altmış da çıkartırsak sorumuzun cevabı B şıkkında gelir arkadaşlar. İkinci sorumuzda iki üzeri x a olarak verilmiş. Burada ise üstü toplam durumunda hemen bunu ayrıştırırsak üç üzeri x çarpı üç eşittir b. Yani üç üzeri x'imiz üçü diğer tarafa bölüm olarak atarsak b bölü üç olarak gelecektir. iki üzeri x de buna eşitti. Şimdi kırk sekiz üzeri x'i istiyoruz. Hemen kırk sekizi de parçalayalım. kırk sekiz on altı çarpı üçtür. Dolayısıyla iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir dediğimiz zaman şimdi bir de bunun x'inci kuvvetini aldığımızda bunun da bunun da x'inci kuvvetini alacağız. Şimdi elimizde üç üzeri x zaten b bölü üç olarak var. Çarpı diyelim ve iki üzeri dört x için de iki üzeri x'in eşittir a üzeri bir olduğunu biliyorduk. Şimdi dört x'i istiyorsak her iki tarafın üstünü dört ile çarptığımızda bu da a üzeri dörde eşit olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A şıkkında gelir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda şekildeki altmış dört karelik satranç tahtasının ilk karesine iki yüz elli gram buğday koyan Bilgin, daha sonra her kareye bir önceki kareye koyduğu buğday miktarının üç kat fazlası kadar buğday koyarak tüm kareleri buğday ile dolduruluyor. Son durumda bize kilo sorduğuna göre iki yüz elliyi bine bölerek bunu kilograma çevirmiş olalım. yirmi beşe de yüzü sadeleştirirsek burası bir bölü dört kilogramla başlamış oldu. Şimdi bunun üç kat fazlası kadar konduğu için aslında ikincide olan bunun dört katı olacaktır. Hemen bunu şöyle bir gösterelim. Mesela miktarımız A olduğunda diğeri bunun üç katı kadar yani üç A kadar fazlası olacak. Dolayısıyla bunu toplarsak bunun dört A olduğunu bulmuş oluruz. Dolayısıyla var olanın dört katı kadar koymuş oluruz. O halde birincide biz bir bölü dört koymuştuk. İkincide bu bir bölü dördün dört katını koymuş olduk. Üçüncüde tekrar bir bölü dört çarpı dördün dört katı yani bir bölü dört çarpı dördün karesi kadar koymuş olduk. Şimdi altmış dördüncü kare bize soruluyor. O halde altmış dördüncü kare bir bölü dört çarpı dört üzeri ikide dört üzeri bir, üçte dört üzeri iki olduğuna göre altmış dörtte dört üzeri altmış üç yani bir eksiği olacaktır. Şimdi paydamızda da bölü dört vardı. Bunun üstünü yukarıya çıkartıp eksi dediğimizde buradan dört üzeri altmış ikiyi elde etmiş oluruz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur. Dördüncü sorumuzda hemen buraları bir düzenleyelim. on iki çarpı beştir. Dolayısıyla x'inci kuvvetten dolayı iki üzeri x çarpı beş üzeri x'tir diyebiliriz. Eşittir diyelim, üstler toplama şeklinde olduğuna göre bunu da açarsak iki üzeri x çarpı iki üzeri iki olacaktır. Ki burada iki üzeri x'ler birbirini götürürken biz de beş üzeri x'in iki üzeri ikiye yani dörde eşit olduğunu bulmuş olduk. Şimdi burayı da yine parçalayarak yazarsak beş üzeri x çarpı beş üzeri bir eksi diyelim yirmi beş de beşin karesidir. Dolayısıyla x'inci kuvvetten dolayı beş üzeri iki x olacaktır. Şimdi biz beş üzeri x'in dört olduğunu biliyorduk. O halde buraya dört koyduğumuzda dört kere beşten yirmi elde ettik. Eksi diyelim beş üzeri iki x'i istiyorsak her iki tarafın üstünü iki ile çarptığımızda bu da dört üzeri iki yani on altıya eşittir. yirmi eksi on altıdan da sorumuzun cevabı dört olarak gelmiş olur. Beşinci sorumuzda bu işlemin sonucunda oluşan sayı kaç basamaklıdır diye sorulmuş. Şimdi bunlar çok büyük sayılar. Bunları tahmin etme ihtimalimiz yok. Dolayısıyla hemen bunları beş ve ikinin kuvvetleri olarak yazmaya çalışırsak yirmi beş beşin karesi bir de burada dokuzuncu kuvvet var. beş üzeri on sekiz çarpı diyelim on altı ikinin dördüncü kuvveti, burada da dört var. iki üzeri on altı eksi iki üzeri yedimiz çarpı altı yüz yirmi beş beşin dördüncü kuvvetidir. Burada bir de dördüncü kuvvet daha olduğu için bu da beş üzeri on altı olacaktır. Burası on yedi olacaktı. Şimdi burada ortak olanın parantezini alırsak ikisinde ortak olan iki üzeri on altı çarpı beş üzeri on altıdır. Burayı aldığımızda burada elimizde beş üzeri iki, bunu aldık. Buradan ise on altı taneyi aldığımızda burada ise iki üzeri bir kalmış olur. Yani parantezimizin içi yirmi beş eksi ikiden yirmi üç olurken çarpı diyelim. İkisinin de kuvveti aynı olduğuna göre bu ise iki çarpı beş yani onun on altıncı kuvveti olacaktır. Bu sayı ise mesela beş çarpı on üzeri iki demek, beş sayısının yanına bunu onun karesiyle yani yüz ile çarptığımızda iki sıfır koy demek. Yani beş çarpı on üzeri üç de mesela beş bindir. Bu da beşin yanına üç adet sıfır koy demek. O halde bu da yirmi üç sayısının yanına on altı tane sıfır koy demek. E şimdi burada on altı tane sıfırımız var. yirmi üçte de iki tane basamağımız var. Dolayısıyla on altı artı ikiden toplam on sekiz basamaklı bir sayı gelmiş olacak. Altıncı sorumuzda bize A B C D'nin ağırlıkları gram cinsinden verilmiş.
Ve bu eşit kollu terazi dengede olduğuna göre X ile Y birbirine eşit olmak durumunda. X ve Y ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Yani buradaki ağırlıklardan hangi ikisinin birbirine eşit olduğunu bulmaya çalışıyoruz aslında. Şimdi burası en düzenlisi, yani yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi on dokuz. O halde biz de bunları yetmiş sekiz çarpı olarak yazmaya çalışırsak burada virgülü bir sağa kaydırdığımızda bunu onla çarpmış. Dolayısıyla bunu ona böldüğümüzde de üzerini bir azaltmış olmalıyız. Bunu A'yı bu şekilde yazabiliriz. Şimdi B'ye baktığımızda yine yetmiş sekiz çarpı olarak yazarsak virgülü üç sıfır sağa kaydırdığımızda üç ile çarpmış. Dolayısıyla bunu üçe böldüğümüzde de üç çıkartacağız. Yani on üzeri eksi yirmi altı olacak. C'ye baktığımızda yetmiş sekiz çarpı bunu iki sağa kaydırdık. iki çıkardığımızda on üzeri eksi yirmi iki. D ise zaten yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi on dokuz olarak verilmişti. Şimdi burada A ile C ağırlıklarının birbiriyle aynı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla X'ten ve Y'den bir tanesi C, bir tanesi ise A olmak durumundadır. Bu ise bize şıklarda B'de verilmiştir. Sorumuzda hemen toplama ve çıkarma işlemlerinde bunları ortak olan, yani üstü küçük olanın parantezine alırsak on beş taneden on üç taneyi aldığımızda burada iki tane, burada bir tane kalacaktır. Burada ise hepsini aldığımız için bir gelecektir. Bölü diyelim, bu ikisinde ortak olan ise üç üzeri on. Bunu da paranteze aldığımızda on iki taneden on taneyi aldığımızda iki tane üç, eksi burada ise iki gelmiş oldu. Şimdi bunları tekrar bir düzenleyelim. Öncelikle yukarısı üç üzeri on üç, payda da üç üzeri on var. Bunu yukarı eksi olarak attığımızda burası üç üzeri üç gelecektir. Çarpı diyelim. Şimdi bu parantez içi dokuz eksi üç artı bir yani yedi olacak. Bölü dedik. Burası da dokuz eksi ikiden yedi gelecek. yediler birbirini götürürken cevabımız üç üzeri üçten yirmi yedi olarak gelecektir. sekizinci sorumuzda bunları bir öncelikle düzenleyerek yazmaya çalışırsak burası sıfır virgül yüz yirmi beş, yani yüz yirmi beş bölü bin, yüz yirmi beşe böldüğümüzde bir, burası da sekiz olacaktır. O halde burası bir bölü sekizin x artı birinci kuvveti oldu. Şimdi sağa geçtiğimizde yukarısı bir bölü on, aşağısı ise beş bölü yüz. Hemen alttakini üstte ters çevirip çarptığımızda sadeleştirmelerimizi yaparsak bu da iki üzeri x artı beş olacaktır. Şimdi sekiz sayısı ikinin üçüncü kuvveti. O halde bunun yerine öncelikle iki üzeri üç yazalım. Sonra bunu yukarı gönderdiğimizde bu iki üzeri eksi üçe dönüşecek. Bir de bunun x artı birinci kuvveti olduğuna göre şimdi bu çarpımdan iki üzeri eksi üç x eksi üçe ulaşmış olacağız. Bu eşitmiş iki üzeri x artı beşe. Şimdi altlar eşitse üstler eşittir dersek eksi üç x eksi üç eşittir x artı beş olacaktır.
Yani buradan dört x eşittir eksi sekiz, yani x değerimiz de eksi iki olarak gelecektir. Cevabımız da A şıkkı olur. Dokuzuncu sorumuzda bunların hepsi on beş üzeri x, ya paranteze alarak ya da direkt olarak bir, iki, üç, dört tane on beş üzeri x bölü bir, iki tane beş üzeri x dediğimiz zaman öncelikle bunları sadeleştirelim. Yani iki olsun. on beş ise beş üzeri x çarpı üç üzeri x'e eşittir dersek buradan da beş üzeri x'ler birbirini götürürken burada kalan sayımız iki çarpı üç üzeri x olacaktır. Ki bu sayı da bize elli dört olarak verilmiş. Şimdi ikiye böldük, ikiye böldük. Burası yirmi yedi oldu. üçün üçüncü kuvveti yirmi yediye eşittir. Dolayısıyla buradan aradığımız x sayısı da üç olarak gelir arkadaşlar. onuncu sorumuzda bir ilçede beş yüz on iki tane ev varmış. Şimdi öncelikle beş yüz on iki ikinin dokuzuncu kuvvetine eşit. Dolayısıyla buradaki ev sayımız yerine beş yüz on iki değil de direkt iki üzeri dokuzdur diyelim. Devam ettiğimizde her ev günlük olarak kullandığı bin yirmi dört litre suyu, ki bin yirmi dört de ikinin onuncu kuvvetine eşittir. Yani bir evin kullandığı iki üzeri on litre su. Şimdi bu suyu kanalizasyon sistemine boşaltıyormuş. Kanalizasyon sistemi ile sular arıtma tesisine taşınıyor. Her gün arıtma tesisine gelen suların bir bölü ikisi kullanım suyu olarak geri dönüştürülüyor. Şimdi bir evden iki üzeri on gelmişti. O halde bu iki üzeri onun bir bölü ikisi, yani bunu yukarı eksi olarak attığımızda iki üzeri dokuzu bu tekrar kullanım suyu olarak geri dönüştü. Bu geri geldi diyelim. Ve bu kullanım suyunun, yani geri dönen bu suyun, yani iki üzeri dokuzun bir bölü dördü ise içme suyu olarak bir su hattıyla tekrar evlere gönderiliyormuş. O halde bunun bir bölü dördünü aldığımızda, yani bir bölü iki üzeri iki ile çarptığımızda bu ikiyi yukarıya eksi olarak atarsak iki üzeri yedisi de tekrar su hattıyla eve gönderiliyormuş. O halde buradan da iki üzeri yedi su olarak evlere gelmiş oldu. Şimdi buna göre on altı günde su arıtma tesisi toplam kaç litre içme suyunu tekrardan eve gönderir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle bir günü bulmaya çalışalım. Bir eve iki üzeri yedilik su geri dönüyordu. Bu bir ev için iki üzeri yedi su. Şimdi bizim ev sayımız iki üzeri dokuzdu. Dolayısıyla bir eve iki üzeri yedi gelirse iki üzeri dokuz tane eve bu ikisinin çarpımı iki üzeri on altılık su geri dönecektir. Fakat bu bir günde. Şimdi bir günde iki üzeri on altı döndüğünde on altı gün, yani iki üzeri dört günde ne kadarı döner dersek içler dışlar yaptığımızda iki üzeri on altı çarpı iki üzeri dört, tabanlarımız eşitse üstleri topladığımızda iki üzeri yirmiye ulaşmış oluruz. on birinci sorumuzda bir uçuş firması sadece Erzurum'dan gerçekleştirilen uçuşlar için müşterisine aldıkları bilet karşılığında her uçuşun T L cinsinden ücretinin bir bölü dördü kadar mil puan veriyormuş. Şimdi bu firmanın Erzurum, Ankara, İstanbul, İzmir'e yaptığı uçuşların ücretleri verilmiş. Öncelikle buradaki tüm sayılarımızı bir düzenleyerek yazalım ki kolay işlem yapmış olalım. Verdiği puan bu dört iki üzeri ikidir. Dolayısıyla bir bölü iki üzeri iki kadar puan vermiş oluyor. Şimdi on altı ikinin dördüncü kuvveti, bir de burada kare var. O halde Ankara uçuşu iki üzeri dört kere ikiden sekiz. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Bir de burada üçümüz var. Dolayısıyla üç kere üçten İstanbul iki üzeri dokuz. Antalya dört üzeri dört, yani ikinin karesinin dördüncü kuvveti. Buradan tekrar iki üzeri sekiz gelecek. İzmir ise iki üzeri yedi olarak verilmiş. Şimdi bir iş adamı bir ay içerisinde bu firmayla Erzurum'dan yaptığı uçuşların listesi bize verilmiş. Bize sorulan bir ayda kaç mil puan toplamış oldu? Her uçuşun bir bölü iki üzeri ikisi kadar puan veriliyordu. Şimdi öncelikle Antalya'ya bakarsak bir tane Antalya uçuşumuz var. Dolayısıyla buradan bir tane iki üzeri sekiz gelirken bunun bir bölü iki üzeri ikisi kadar puan gelmiş oluyor. Dolayısıyla burayı eksi ikidir dersek iki üzeri altı puan buradan gelmiş olur. Şimdi Ankara uçuşundan bir iki tane var. Dolayısıyla iki tane Ankara uçuşu iki üzeri sekiz. Bunun da yine bir bölü iki üzeri ikisi kadar puan geliyordu. Eksi dersek altı, üstleri topladığımızda buradan da iki üzeri yedilik bir puan gelmiş oldu. Şimdi İzmir'den de iki tane uçuşumuz var. Bir İzmir iki üzeri yedi idi ve bunun da bir bölü iki üzeri ikisi kadar puan aldığımızda beş bir daha iki üzeri altı puan gelecektir. İstanbul ise bir tane ve iki üzeri dokuz. Bunun da bir bölü iki üzeri ikisini alırsak bu da iki üzeri yedi olacaktır. Dolayısıyla aslında bizim iki tane iki üzeri altımız artı iki tane de iki üzeri yedimiz gelmiş oldu. Şimdi yine üstleri toplarsak burası iki üzeri yedi olacak. Burada da iki tane iki üzeri yedimiz var. O halde buradan bir tane, iki tane daha üç tane iki üzeri yediye ulaşmış oluruz. Şimdi iki üzeri yedi sayısı da yüz yirmi sekiz olduğuna göre bunu da üç ile çarptığımızda sekiz kere üç yirmi dört, elde var ikimiz sekiz ve burası da üç olacaktır. Yani aradığımız cevap C şıkkında gelir arkadaşlar. on ikinci sorumuzda buradaki sayıların tabanlarını hemen aynı yapmaya çalışalım. Bu zaten iki bölü üçün x artı altıncı kuvveti. Bu üçün üçüncü kuvveti, bu ise ikinin üçüncü kuvveti. Yani üç bölü ikinin üçüncü kuvvetidir. Fakat biz tabanları aynı yapmak istediğimiz için iki bölü üç, yani bunu ters çevirdiğimizde bunun eksi kuvvetini almış oluyoruz. Dolayısıyla buradan iki bölü üçün eksi üçü gelmiş oldu. Bir de burada bir eksi x'imiz var. Bunu da içeriye dağıtırsak eksi üç artı üç x gelmiş olur. Şimdi bize verilen ikincinin büyük eşit olduğu, şimdi bundan sonra bu eşitsizliği yukarıya çıkartırken tabandaki sayıya bakacağız. Hemen size şöyle sarmal bir bilgi vereyim. Eşitsizliklerde üslü sayılarda a üzeri y olduğu zaman iki farklı durumumuz olabilir. Şimdi buradaki tabandaki sayımız ya bileşik kesir, yani birden büyük bir sayı olabilir veya sıfır ile bir aralığında bir basit kesir olabilir. Şimdi eğer bizim sayımız bir bileşik kesirse eşitsizliğimizi yukarıya çıkartırken yönümüz değişmeyecek. Yani y büyüktür x olacaktır. Fakat eğer bizim tabandaki sayımız bir basit kesirse bu durumda eşitsizlik yukarı çıkarken bu yön değiştirecek. Yani x büyüktür y olacaktır. O halde buraya baktığımızda tabandaki sayımız basit kesir. Yani bu eşitsizliği yukarıya taşıdığımızda x artı altı eksi üç artı üç x olurken bu eşitsizliğin yönünü değiştirmesi gerekecek. Şimdi buradan x'i bulmaya gidersek burası iki x, burası ise dokuz olurken x değerimiz küçük eşit dokuz bölü iki olacaktır. Ve dört buçuktan küçük eşit olan en büyük tam sayımız da dört olacağına göre cevabımız D şıkkında gelir arkadaşlar. on üçüncü sorumuzda bizim A, B, C sayılarını sayı doğrusu üzerine göstermemiz istenmiş. O halde bu şartları sağlayan A, B, C'nin aralıklarını bulmamız gerek. otuz yedi, otuz iki yani ikinin beşinci kuvvetinden daha büyük, altmış dört yani altıncı kuvvetinden daha küçüktür. O halde bizim A sayımız beş ile altı arasında olmak zorunda. Burada altı ile yedi olduğu için bunları elemiş olduk. Burada da beş altı, burada da beş altı. Şimdi B'ye baktığımızda seksen altı üçün dördüncü kuvveti yani seksen birden daha büyük. Dolayısıyla B sayımız dörtten daha büyükse beşten daha küçük olacaktır. Yani B sayımız dört ile beş aralığında olmalıdır. Burası elenmiş oldu çünkü iki ile üç arasında. Şimdi buraya baktığımızda yüz dört beşin karesi yani yirmi beşten büyük, beş üzeri üç yüz yirmi beşten küçüktür. O halde aradığımız C sayısı da iki ile üç arasında olmalıdır dersek buradan cevabımız D şıkkında gelir arkadaşlar.